Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte akşam rutini videosu çekiyorum. Ama böyle her akşamım aynı olmuyor. Bazen farklı şeyler de yapıyorum. O zaman fazla uzatmadan videoya geçeceğim. Şimdi ailecek bir e, film, dizi falan izleyeceğiz. Eğer çekebilirsem izlerken çekerim. Evet arkadaşlar, e, izledik biraz ve ben çekmeyi unuttum izlerken. Ama böyle bayağı saat, kaç saat izledik ya? üç dört saat falan izledik, böyle bayağı izledik. Saat şu an on bir buçuk on ikiye geliyor. Yani bir dakika bakayım. Şöyle yukarıdan. Hı. yirmi üç kırk yani on bir kırk geçiyor arkadaşlar ve benim yavaş yavaş uykum gelmeye başladı. Saat on ikiye geliyor ve e, şimdi yüzümü falan yıkayacağım ve dişlerimi fırçalayacağım. Evet. Arkadaşlar neden bilmiyorum ama ben akşamları da yüzümü yıkıyorum sabahları gibi. Çünkü e, daha böyle ferah oluyor, daha rahat yatıyorum. Şimdi ay çok oldu ya. Fazla yıkamıyorum. Sadece ferahlatsın diye yüzümü. Şimdi dişlerimi fırçalayacağım. Evet arkadaşlar, ben dişlerimi fırçaladım. O an duraklattım. Çünkü bazı arkadaşlarımız midesi hasta olabileceği için duraklattım. Hassas olabileceği için duraklattım. Kapanmıyor. Kapandı. Evet arkadaşlar, biraz kuşlarımla oynamaya karar verdim. Bazı akşamlar oynuyorum. Hatta çoğu akşam oynuyorum. Onun için bunu da akşam rutinime dahil etmek istedim. Ve şu telefona bakar mısınız? Şöyle yamuldu. Squishy. Bunları ben kendim yaptım arkadaşlar. Nasıl yaptığımı anlatayım hemen size. Öncelikle kağıda e, aynı boyutta iki şey çiziyorum ve onları boyuyorum. Daha sonra kesiyorum. Ha yok, daha sonra üstünü koli bantıyla bantlıyorum. Daha sonra arkadaşlar e, şey bantladıktan sonra onu kesiyorum onları. Daha sonra onları böyle yan yana getirip şu şekilde mesela şu kısmı bantlıyorum. Sonra daha sonra bu kısım e, açık kalıyor ya, onun içine e, birazcık poşetleri kesiyorsunuz. Daha sonra içine dolduruyorsunuz. Ve tekrardan bantlıyorsunuz ve squishy hazır. Çok güzel. Burada bir cips var. Arkadaşlar bu biraz kısa bir video olacak. Kısa olsun istedim. Şöyle bir çilek.
O yüzden bu video birazcık kısa olacak. Şöyle bir şey. Bunu çok seviyorum. Bu en son yaptığım squishy'ydi. Arkadaşlar size biraz da şeylerimi göstereyim. Stickers'larımı. Stickers. Kendim yaptım onları da. Bunları sepete dolduruyorum ve stickers'larımı alıp geliyorum. Evet arkadaşlar şöyle stickers'larımı bir sürü var. En sevdiklerime başlayacağım. Şöyle bir donut. Bunu ben yedim. <laughs> Kaktüs, unicorn, ananas, dondurma, kelebek, kaktüs, siyah yazısı. Şunu ben çok seviyorum arkadaşlar. Ve Among Us karakterleri. Birkaç tane yaptım bunlardan aslında. Şöyle bir sürü yaptım. Neredeyse her renginden yaptım. Among Us'ı çok seviyorum. Çok oynadığım bir oyun yani. Çok seviyorum. Ve arkadaşlar dün e, ikide bir oynadım ve sürekli imposter'ı çıktım. Ama bir kere bile kazanamadım ya. Dün benim çok şanslı bir günümdü. Cumartesi günü. Bu arada arkadaşlar ben üç tane tablo yaptım. Çok güzel tuval çalışması. Onları da göstereyim mi? Bu video akşam rutininden daha çok bir şeyler göstermeye çalıştı. Ama olsun, ben hemen tuvallerimi getirip geliyorum. Evet arkadaşlar üç tane tuval yaptım. Yaptığım sıraya göre e, göstereceğim. Arkadaşlar ilk başta bunu, bunu yaptım. Şöyle yan göstereyim. Bu şöyle. Ekrana sığmıyor yani. Şu şekilde bir resim. Bu benim ilk tuval çalışmam. Şöyle arkadaşlar buradan bir şey akıyor. Şöyle siyah beyaz satranç şeyi gibi şeyler var. Burada da mavi bir şey. Şöyle mavi garip bir şey yaptım. Kenarlarını da bebek mavisine boyadım. Yani bu da bebek mavisi. Şöyle bu tuvalimizi alıyoruz şuraya. İkinci yaptığım tuval bu. Ama bence çok kötü oldu. Hiç beğenmedim nedense. O güzeldi ama ben bunu beğenmedim. O yarı soyut bir tabloydu. Şu şekilde. Böyle bir tablo. Ve en son yaptığım bu. Böyle arkadaşlar. Bunu TikTok hesabımda da paylaştım. TikTok hesabım Nisanur e, Nisanur YouTube sıfır Nisanur YouTube sıfır arkadaşlar. Şöyle sarı, turuncu, kırmızı ve burada ağaçlar, bir de salıncak var.
Bence artık yatalım. Ne dersiniz? Tamam. Evet arkadaşlar şöyle bir pijama takımım var. Şimdi ben bunu giyip geliyorum. Ve üstümde de kırmızı var. Ve bu pijama takımım da kırmızı. Hadi giyip gelelim. Evet arkadaşlar şimdi bunları katlayacağım. Öncelikle taytımı çeviriyorum. Bunları katlayacağım. Sıcacık olmuş taytım. Şöyle. Bunu hemen buraya koyuyorum. Tamam. Şimdi yatabiliriz. Ve şimdi yatağımı açacağım. Arkadaşlar burada benim bana benzeyen aynı benim ya. Bu benim aynı. Doğum günü hediyesi gelmişti. Bu böyle bir bebek. Ben bununla oynamıyorum. Sadece yatıyorum. Şöyle bir yastık. Ev yapımı bu arada. Hemen yatağımı açıyorum. Ve şimdi yatma zamanı. Yastığım böyle. Bebeğim de böyle. Şimdi yatıyorum.